Merhabalar, bugün sizlere tarihte 8 Mart günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl 1010 Firdevsi, Şehname adlı epik şiirini tamamladı. Yıl 1817 New York Menkul Kıymetler Borsası kuruldu. Yıl 1906 Moro Krateri katliamı, ABD askerleri, Filipinler'de bir kraterde saklanan silahsız 600'den fazla erkek, kadın ve çocuğu öldürdü. Yıl 1917 Rusya'da Dünya Kadınlar Günü için başkent Petrograd'da kadınların sokaklara dökülmesi Çar II. Nikolay'ın tahttan inmesine neden olan Şubat devriminin başlamasına yol açtı. Bu olay ise aynı yıl gerçekleşen Ekim devrimi ardından Sovyet Birliği'nde Dünya Kadınlar Günü için sabit bir tarih olarak 8 Mart'ın kararlaştırılmasına ve bunun üzerine Komintern kararıyla da Uluslararası Sosyalist ve Komünist Hareket tarafından dünya çapında Kadınlar Günü kutlamalarının 8 Mart'ta yapılmasına yol açtı. Yıl 1921 İspanya Başbakanı Eduardo Dato, Madrid'de parlamento binasından çıkarken Katalan militanlarca öldürüldü. Yıl 1931 Kubilay olayından sonra Menemen'de uygulanan sıkıyönetim kaldırıldı. Yıl 1942 İkinci Dünya Savaşı, Hollanda, Java adasında Japonlara teslim oldu. Yıl 1943 İsmet İnönü, 7. TBMM'yi açtı ve yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. Şükrü Saraçoğlu, hükümeti kurmakla yeniden görevlendirildi. Yıl 1951 Amerikalı keman virtüözü Yehudi Menuhin, konser vermek için İstanbul'a geldi. Yıl 1952 Philadelphia'da ilk suni kalp ameliyatı yapıldı. Yıl 1954 devletin siyasal prestijine ve mali gücüne zarar getirdiğine karar verilen ya da kişilerin özel hayatına tecavüz eden yazılar yazan gazetecilere ağır cezalar öngören basın kanunu, TBMM'den geçti. Yıl 1957 Mısır, Süveyş kanalını tekrar açtı. Yıl 1962 İstanbul-Ankara-Adana seferini yapan Türk Hava Yolları'na ait KOP uçağı, Toroslar'da düştü. 8 yolcu ve 3 kişilik mürettebattan kurtulan olmadı. Yıl 1963 Suriye'de bir darbe sonucu, Baasçılar ve Nasırcılar iktidarı ele geçirdi. Baasçı subaylar, Şubat ayında Irak'ta da yönetimi ele geçirmiş ve Başbakan Abdülkerim Kasım öldürülmüştü. Yıl 1965 Vietnam Savaşı, 3500 ABD deniz piyade askeri, Güney Vietnam'ın Da Nang sahiline çıkarma yaptı. Yıl 1971 Sivas'a bağlı Yıldızeli'nde Türkiye İşçi Partisi ilçe sekreteri öldürüldü. Yıl 1974 Paris'in Charles de Gaulle Havalimanı hizmete girdi. Yıl 1979 Philips şirketi, Compact Disc'i ilk kez halka tanıttı.
Yıl 1984 Yunanistan, Türk savaş gemilerinin bir Yunan destroyerine ateş açtığı iddiası ile Ankara'daki büyük elçisini geri çağırdı. Gelişmeler üzerine Türkiye'de Atina Büyükelçisi'ne ülkeye dönme talimatı verdi. Yıl 1984 8 ilde olağanüstü hal uygulanmasıyla ilgili, olağanüstü hal yasaları yürürlüğe girdi. Yıl 1985 Beyrut'ta bir caminin önünde patlayan bomba, 85 kişinin ölümüne 175 kişinin de yaralanmasına yol açtı. Yıl 1996 Lefkoşa İstanbul seferini yapan Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bir yolcu uçağı kaçırılarak, önce Sofya'ya ardından da Münih'e indirildi. Yıl 2030 yılı aşkın siyasi geçmişinde ilk kez Necmettin Erbakan'a karşı bayrak açılarak, Fazilet Partisi'ne genel başkan adayı çıkarıldı. Kayseri Milletvekili Abdullah Gül, adaylığını ilan etti. Yıl 2003 İstanbul-Diyarbakır seferini yapan Türk Hava Yolları'nın RC-100 tipi uçağı, Diyarbakır'a inişi sırasında düştü, 74 kişi öldü, 3 kişi de yaralı kurtuldu. Yıl 2005 Çeçen lider Aslan Maşadov, bir çatışmada Rus güvenlik güçlerince öldürüldü. Yıl 2006 Kartal H tipi cezaevinde bulunan hükümlü Mehmet Ali Ağca'nın tahliyesine karar verildi. Yıl 2010 Elazığ'da 6 büyüklüğünde deprem oldu. 42 kişi hayatını kaybetti. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.